Kırılacağım ya. Ya <laughs> <laughs> Ya canı tatlı çeken bir tek ben mi varım ya? Evet, bir tek sen varsın Selahattin. Kalgura bastı yaptım, ayva tatlısı yaptım. Oğlum getireyim mi? <laughs> Yok. E Evde salep var mı? Var, yapayım mı? Yok, hiç sevmem. <laughs> o ne? Allah'ım, o, o, ne? diyor? Bir ya? cam kırıldı sanki ya. Ha. Nerede? Çekmiz ne oldu? Dur ya. Cam kırıklar bizim dükkanın önünde ha. E, i̇nelim bakalım ya. yok Yok Rıza, sen sen gelme. Babacığım, bu gelmesin. Bu çok asabi çocuk ya. Kim? Ben mi? Tabii sen. Siz, siz inmeyin. Ortam kötü. Yani organize planlı bir eylemdir. Bir hırsızlık çetesidir. Bir şeydir. Yani... ...ben ineyim, bir bakayım. Karakola gideyim, zabı tutturayım, geleyim. Ya bırak Allah'ını seversen. Çocuklar yanlışlıkla top oynarken kırmıştır. Ya babacığım, Allah aşkına saf olmayın. Yani ortalık it kopuk kaynıyor. Kim bilir niyetleri ne? Allah'ım, Allah'ım biz geceleri yataklarımızda rahat uyuyamayacak mıyız ya? Ben de gelseydim enişte ya. Hayır, hayır. Sen gelme. Sen kadınları ve çocukları yalnız bırakma. Babacığım, birlik ve beraberliğimize en çok ihtiyacımızın olduğu an şu an. <laughs> evet, dikkat edelim. Ben karakola gidiyorum. Oradan camcıya. Oradan iki, üç saate gelirim ben. Hoşça Merak etmeyin. Selam. Kendi dikkat et çocuğum. <laughs> Can kılma sesi mi geldi? Ben duymadım ya, kitabıma dalmışım. <Gülüyor> <Gülüyor> Sayın Çakaylar, kusura bakmayan komple piyano matağım. Öz eleştiri yaparım. Camı kendi hesabımdan taktırırım. Beş kuruş almam teklif bile etme sakın. Ya ne olacak benim canım? Ne olacak ya insanlık hali? Neticede camdır. Senden değerli mi reis? Zaten şurada kaç kişiyiz ya? Dört kişi yok. Sayın Kocabaş, sen ben Rıza. Ha, hayır. Yani Anadolu'nun küçük bir kasabasından gelip büyük şehirde tırnaklarıyla tutunmaya çalışan kaç kişiyiz reis? Kaç kişiyiz? Tabii ki birbirimize destek olacağız. Tabii ki birbirimizin arkasında dolaşacağız. Ee, ben e, reisin bu konuyla alakası yok diyeceğim. Ee, efendim bir takım kendini bilmez insanlar kırmışlar camı diyeceğim. Karakola gittim, zabıt ettirdim, geldim diyeceğim. Olaya güvenlik güçlerine yansıtmasak Sayın Çakalır. Yansıtmıyorum Safdar oğuz. Babama karşı senin kabahatini örtmeye çalışıyorum, <laughs> anladın mı? Ee, sen bu akşam can falan ee, Sen içerideydin, ee, kendini bilmez bir takım insanlar e, cama taş attılar, canı böyle kırdı, anladın mı? Beni koruma kadını. Evet. Tüse yemeyeyim diye? <laughs> evet. Geçmişteki sorunlarımıza rağmen bunu yapayasın ya... ...şu anda dostlukta, arkadaşlıkta liste başı oldun. Sağ ol. Ne istiyorsun? Ne lazım? Ne angaryan var? Söyle yapayam. Sağ ol. Minnettar kalma, teşekkür etme, tebessüm bile etme sakın. Ya uzatma kardeşim, tamam ya. İşimiz gücümüz var ya. Sen camı taktır yeter. Reis, hadi benim canımsın. <laughs> Düğgular, Yani böyle bir çapulcu takımı varmış. Sadece bizim dükkana değil, başka yerlere de taş atmışlar. Şey, polis olur böyle vakalar, Türk polisi yakalar şeklinde takılıyor. Enişte karakolda kavga falan mı çıksan böyle bir dayak yemiş gibisin de. Yok sanım, yani memur arkadaşlarla sohbet ediyorduk. Çaydı kahveydi, siyasetti, ekonomiydi derken... ...vakti nasıl geçtiğini anlamamışım. Acayip ha? Karakolda. Nasıl ya? Yani Cihangir'de camları taşlayan bir çapulcu çetesi varmış. Sen bunu karakolda duyunca böyle bir gevşedin yani öyle mi? Şimdi tabii emniyet güçlerine güvenmek insanı e, çok e, rahatlatıyor tabii. Kör nası sarhoş sanatçılar yapmış olmasın bunları ha? Ama siz de hemen her şeyi sanatçıdan bilin ha. Ya dükkanın camı takıldı mı acaba? Ben sizi nereden tanıyorum ya? Yani şu anda ben tanınmayacak haldeyim ama. Ee, günaydın. Ben Selahattin Çekiler'in hanımıyım. Yenge ben seni başka birine benzetirim ya. Neyse. Valla insanlar çift yaratılmış ha. Seda Sayan'a benzetirler ama. Yok. Nişantaşı civarlarında bir akrabanız var mı? Yok. La ilahe illallah. Saçları hep bu renk miydi? Doğuşta. Nüfus ki diyorsun ha? Efendim? Yok bir şey. Kahvaltı yaptınız mı hemşerim? Yok, daha henüz etmedik. Selahattin Bey de bizzat ekmek almaya gidiyordu. Hayırdır? Sayın Çakıda, çıkmanıza gerek kalmadı. Size direkt fırından taze ekmek aldım kaldım. Nereden icap etti canım? Ben e, her sabah e, ekmek almaya gidiyordum. Bundan sonra ne ihtiyacınız olursa... ...reis bir telefon aklınızda tamam mı? Teşekkür etme, tebessüm bile etme sakın. Bu konuda hassasım. Hmm. Evet, ee, yalnız benim kaymak da almam lazım. Her sabah taze kaymak istiyor babacığım, o yüzden benim bir Taksim'e kadar yürümem lazım. Ne diyorsun ya? Gerek <laughs> kalmadı hemşerim, onu da düşündüm. Asla taze manda kayma. <laughs> Aferin vallahi ya. <laughs> yalnız benim simit de almam lazım. Simit de var iyi de e, Trabzon da. tereyağı var abi burada. Şu baba. Asla Trabzon tereyağı. Karadeniz yağıyla bali. Köy yumurtası. Günlük süt. Kuymak peyniri. Hepsi memleketten. Başka bir isteğiniz, arzunuz varsa bak diyeceksiniz. Hemen alırım, çatırırım. İtiraz istemem, peş kuruş almam. Teklif bile hakaret kabul ederim. <laughs> Ay, i̇yi o zaman. Selahattin'in Taksim'e gitme gereksinimi kalmadı. Anasın <laughs> <laughs> evet, kalmadı. İyiliğin altında kalma memşarım. Ben daha sahneleri neler edeceğim? Hadi eyvallah. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olasın, sağ olasın. Selahattin'i hayret bir şeysin ya. Pırlantalarım bu gece mi geliyor? Tabii ki, benim canım tabii ki. Bir iki saate hazır inşallah. Ben akşam uğrar bırakırım. Ne zahmetler be! Peki nasıl ayarladın o müze bakanlığını falan? Aa, canım, senin karşında koskoca Selahattin çakalar duruyor. Bizim elimiz kolumuz uzundur. Her yerlere uzanır. Ya yapma, Her yerler... yapma! Yapma! <gülüyor> ya <gülüyor> sen nasıl bir şeysin sen? <laughs> sen nasıl? Buyur reis. Ha, geldi mi? Ha, ya sen onu bir zahmet teslim al. Tamam, hadi. Sağ olasın. Gelmiş senin kolyen. Bak eğer bu sefer de palavra sıkıyorsan... ...senin boğazını sıkarım abi. Manyak manyak konuşma kız. Aa, geldi işte diyorum sana. <laughs> aşıftan benim. Aşıftan sen benim? Ya, tamam o zaman. Sen benim aşıftan mısın ya? Tamam. Sen yiyorum. Sağ olasın hemşerim, Samet Oğuz. Mücevher takı türü bir şey herhalde ha? He? Evet, çok değerli. Dükkana çok giren çıkan olursa dikkat edin. Deme ya! Bana işimi öğretmeyeyim şerim. Hadi bakalım tezgahını kapat. Hadi. Şimdi ben dükkanda bekledim bekledim, dedim ki iti var kopuğu var, bu burada kalmasın, bizzat getireyim dedim. Ne oluyor, elime mi yapışır? <laughs> hanımını almış belli bir şey diye, direkt ben kendim getireyim dedim. Selahattin'e ben bu sabah bir kuple edepsizlendim de, herhalde ondan şey yaptı. Ben onu bilmem, misyonumu tamamladım ki değilim. Görevimde yaptım, teşekkür etme, tebessüm bile etme sakın. <laughs> Sağ ol, var ol ya. Zahmet oldu gerçekten sana. Çok çok teşekkür ederim reis. Sağ ol canım. Ya ben şimdi ne dedim ya? Bir saniye önce ben ne dedim? La ilahe illallah ya. Gülistan, Gülistan, nereden icap etmiş, tutmuş, direkt sana getirmiş. Ben belki sana sürpriz yapacaktım değil mi? Ya reisten, sana zahmet olmasın diye düşürmüş, almış, hop getirmiş. Allah onun, Allah ondan razı olsun. Ne yapalım demek, ki öyle düşünmüş. Fındık kadar beyniyle, canım, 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 yazık, yazık. Şigalı şeyin sıfasa aptal sarışın, gerizekalı morun. Gülistan, benim dükkanda bir beş dakika işim var. Sen merak etme, şimdi geleceğim. Şimdi geleceğim. Ne yapıyorsun ya? Arabayı yıkayırım. Teşekkür etme. Bu mevzudan bahsetme. Tebessüm bile etme sakın. Ya ne gerek vardı ya? <laughs> ne tebessüm ediyorsun kardeşim? Etme dedik ya. 43 yaşındayım. Çok manyak gördüm reis ama senin gibisini görmedim. <laughs> Açık sözlü bir yanım var. Destekliyorum onu. İyiliğin altında kalmayı sevmem hemşerim. Veresiyeden hoşlanmam. Kimseye ne ekonomik ne duygusal borç takarım. İyi, i̇yi. Kolay gelsin o zaman. Sağ ol, Sırıtmadan, sırıtmadan. Her şey normal. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.